O ne? O ne? Bize mi avlıyorsun? Hani sen beni seviyordun, ne oldu? Yapma. Çek seni gel. Gel. Ha, sen şeysin tamam. Sen şu ikili köpeklerden var ya arkadaşlar. Şeylerden. Gel buraya. Eşek seni. Hem avlıyorsun hem kaçıyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Allah diyor ya, havlayan köpek ısırmaz. Bak görüyor musun? Bizim herkese iyi akşamlar. Bizim Azat'ın bir videosu var. 6 milyon. Birçok yerde paylaştım. Yani milyonlarca izlendi. Azat buradan geliyor. Hatırlayanlar bilir böyle. Amcam da korkuyor, sopayı kaldırıyor arkadaşlar. Azat saldırıya geçiyor. Ama bir tane havlama yok Azap'ta. Yani havlama yok. İşte o köpek ısırır arkadaşlar. Mesela bu köpek ısırmaz. İstediğin kadar bu. Git böyle yanına hav hav yapar, bir o yana kaçar bir bu yana. Bir davar gidiyor arkadaşlar. Oranın köpeği. Aziz abinin koyunları. Görüyor musunuz? Ben videolarda söylüyorum ya, hep beyaz koyunlar. Onlar genelde sağım işiyle ilgileniyorlar. Daha çok peynirden para kazanıyorlar. Yani kuzuya çalışmıyorlar. Tabii kuzuları da değerlendiriyorlar ama yani daha çok süte yoğunluk veriyorlar. Bu kimmiş? Seni tanımadım. Sen kimsin? Sen ne yapıyorsun, eşeği bekliyorsun orada? Bu Zalo bu işleri hepinize öğretti galiba. Oy. Aferin benim aslanlarıma, yine davardan geliyorlar. Kanas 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 kanas. Kanas kanas kanas. Arkadaşlar dün şeyde görmüşsünüzdür. Instagram'da paylaştım. Bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Zalo arkadaşlar, hani bilmeyenler için anlatıyorum. Zalo dün akşam bir plan proje yapmış belli. Zeynoş. Fıstık Zeynoş yapmış arkadaşlar bir plan proje. Gitmiş Lady'nin olduğu yerde böyle köylerde hani böyle taş evlerde böyle aralıklar olur ya. Sen Zalo git oradan atla <laughs> içeriye, tamam mı? Atlıyor içeriye. Gidiyor içeride Lady ile çiftleşiyor arkadaşlar. Zalo. Tamam mı? <laughs> Ondan sonra Zalo çiftleşiyor. Neyse çıkıyor tekrar. Zalo'yu ufak bir dövüyorlar <laughs> orada karabaşlar. Zalo'yu ufak bir dövüyorlar. Neyse Zalo geldi böyle bir. Ama dayak yemiş. Hiç umurunda değil Zalo'nun arkadaşlar. Böyle bir gurur var. Bir başarı var yani. Yaptım lan diyor <laughs> Zalo, tamam mı? Ya hayır hayır. Şey hey hey. Hayır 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 hayır. Hayır bak. Başardım ulan diyor. <laughs> Ama Zalo'yu dövmüşler. Zalo'nun gram umurunda değil. Ya Zalo sen yemin ederim filmsin ya. Ya gidiyor <laughs> nasıl tırmandın oraya? <laughs> Sen Zeylin'in oraya. Çok zeki bir köpek ya. Ay benim dişime bak maşallah be. Gitmiş <laughs> arkadaşlar atlamış. Zaloşki ya dün akşam öldüm ya gülmekten. <laughs> Sen git atla. Alaş paşaşı. Git neyle çiftleş. Sonra çıkarken de ufak bir dayak ye. <laughs> Gel kapının önüne.
Bir çık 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 çık. Diyorum ya çok ağır başlı. Aşil. Aşil. Ne haber lan? Ne haber lan? Ya Aşil çok şükür lan. Bak bak seviniyor bak bak. Lan gene arkadaşlar yani davara mavara gidebiliyor. Geziyor şey yapıyor bak. Görüyor musun ne kadar mutlu olmuş. Abi Aşil çok başka. Bir çıkın bakalım gençler. Aşil'imin tipine hastayım ya. Arkadaşlar. Aşil var ya tam kan ya böyle. Aşil. Aşil Paşa. Ne haber lan? Ne haber Aşil? Aşil daha 1 yaşında arkadaşlar. Aşil de bayağı kaba olacak. Ben size öyle söyleyeyim. Yani azattan mazattan kaba olabilir. Aşil. Ah, kuçu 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 kuçu. Aferin benim oğluma. Çek seni. Evet şu koyunlarımızı fıstık. Zao'nun kızı. Köye doğru götürelim arkadaşlar. Bu sene daha şunlardan bahsedeyim. Biz şu anda saç. Oradan mı gitsin baba? Oraya çıkıyor. Topraktan taştan yürümesin. Bari oradan gitsin. Şu anda daha ahırın çatısını yapacağız. Ondan sonra benim arabaya yer yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra bunları zaten tamamladık mı? Bizim şu an 750 balyamız var. Bu sene biraz balyayı fazla aldık. 750 balya. Koyun sayımız böyle. İçinde sadece 18 tane Veli abinin var. Ben onları da almayı planlıyorum. Yani koyun sayımız bu. 750 balyamız var. Ondan sonra yem, bu hayvanlar yem yiyecek. Arpa yiyecek. Saman getireceğiz. Biraz maliyetlerimiz artacak her sene olduğu gibi ama şöyle söyleyeyim. Çok şükür arkadaşlar koyunumuzu çoğaltıyoruz. Yani katlıyoruz. Mesela şu anda Allah'ın izniyle bir 200 tane yaparsak atıyorum. 250 tane yaparsak belki 300-400'e kadar çıkarız. O belli olmaz. O şeye bağlı yani elemana bağlı. Biraz çobanımız da olması lazım. Yani biz yılda böyle Allah'ın izniyle, çünkü Allah'ın izniyle arkadaşlar bu işler yani hesapla değil nasiple yaşanıyor. Bir her sene 300 kuzu alabilecek duruma gelsek ve aynı zamanda sağsak. Bakın şu benim dağda köye getirdiğim arabaya koyduğum gıdık hatırlıyorsunuz. Anası bak nasıl büyüdü, ne kadar güzel olmuş. Yani peynir ve 300 kuzu ortalama bize yeter. Çünkü babam öyle söylüyor. Yani çok da abartmayalım diyor. Yani 300 tane hayvanımız olsa bize yeter. Oo!
Arkada bazen kalabiliyorlar. Bak maşallah benim kuzuma. Dişi kuzu. Hadi bakayım, bunlar hep arkadaşlar bizim böyle elimizde doğan, sabah böyle gittiğimizde anasının yanında ıslak ıslak duran kuzularımız, bu senenin kuzuları. Maşallah hepsi çok güzel oldular. Aşil! Aşil! Aslanım benim be Aşil'im be. Aşil çok karizmasın be arkadaşlar. Bana mı öyle geliyor diyeceğim ama herkese öyle geliyor. Aşil çok karizma. Şuna bakın. Maşallah. Daha takviye edilmesi gereken şeyler varsa onları da yapacağım. Biz Aşil'e kortizon tedavisi uyguladık. Fosfor yüklemesi yaptık. Düzeldi. İnşallah daha da iyi olacak. Şu benim pazardan aldığım şu mor gibi olan var ya. Pazardan aldığım şişek. Yok ya, o değil. Pardon. Yo yo, bu bizim geçen seneki kuzumuz. Arkadaşlar. Bir tane şişeğim vardı pazardan aldığım. O bu sene ilk doğumunu yaptı. Bu da maşallah güzel olmuş. Yani geçen sene de oldu. Geçen sene baktık. Yazı kışı. Bu sene yani güze geldik artık. Bu sene baktık. 10 numara bir koyun olmuş arkadaşlar. Tam her şeyi hazır. Sağlıklı, genç. Yani önünde en az 4-5 senesi olan, size süt verecek. Bu işler böyle hesaplanıyor. Size kuzu verecek. Sağlıklı olacak, yaşlı olmayacak, ölmeyecek. Başına bir iş gelmezse, kurt dalmazsa. Ne oğlum, sen beni görüyorsun, yanıma gelmek istiyorsun. Üçkağıtçı ne kadar ağırbaşlı adamsın lan sen. He? Sen ne kadar ağırbaşlı adamsın. Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel Aşil. Nerede? Sizin şeyin peşinde, dişinin peşinde mi?
Zalo bir kızan uğruna kendini öldürecek ya arkadaşlar ya. Ya abi bu ne kızan sevdasıdır ya. Bak Zalo, bak bir fark ettim bu adem Zalo nerede? Amcam diyor ki o kızın <laughs> peşine gitti diyor. <laughs> Arkadaşlar Zalo kendini öldürecek. Ya şimdi bir şey değil. Şimdi gider orada çiftleşir. Tamam mı? Çiftleşme esnasında karabaşlar gelir Zalo'ya dalarlar. Perişan ederler yani. Zalo'yu. Bir de o affedersiniz eşleşme esnasında yatırırlar, çevirirler <laughs> Zalo'yu. Zalo der ki vurun lan. <laughs> Vurun lan hiç fark etmez. Ben zaten eşleşmişim. Ulan Zalo ya. Arkadaşlar böyle bir kızan manyağı bir köpek olamaz ya. Ya biz çiftleştirmiyoruz diye. Zalo diyor ki siz madem çiftleştirmiyorsunuz. <laughs> Ben diyor bu neslimi yürüteceğim. Her yere diyor <laughs> Zalo'ları yayacağım ya. Böyle bir çılgın olamaz ya. Karabaşların şeyinde gidiyor kızanın peşinde geziyor ya. Hadi arkada kaldılar. Ya bazen şu koyunlarda topallama olabiliyor. Çünkü dağda taşta geziyor biliyorsunuz. Ayağını bir taşın arasına sıkıştırıp burkabiliyor. Hadi hadi hadi. İşte bir taş girebiliyor. Biz kontrol ediyoruz, bakıyoruz, ilacını yapıyoruz. İyileştiriyoruz. Gitmiş galiba. Antika mı? Antika da tam bir davar ha. Hadi ya, sıkıştırmış hayvanı hiç bak şey yapmıyor. Orada bağırıyor. Dedim ne oldu dedi annem, davar galiba ezdi. Brr. Eşek antika ya. Hay. Ha. Ha. Hay. Şu davarımızı bir içeri koyalım. İki bölme yapıyoruz. Biri oraya giriyor, bir yukarı giriyor arkadaşlar. Artık dışarıda bırakamıyoruz. Dışarıda şu an kurt, ayı tehlikesi var. İçeri kapalı alana koyuyoruz. Ay maşallah kızıma. Ay maşallah benim kızıma. Aa çok merak ediyorum bu dişi nasıl bir dişi olacak. Baba dağda nasıl? Davarın uyanık mı? Abi baksanız arkadaşlar fiziğe. Bir de bu dişi yani. Bunun erkeği nasıldır acaba? Öyle düşünmek lazım. Mesela diyelim muhtemelen öyle olacak. Azapla diyelim çiftleştirdim. Çok acayip enikler düşer ya. Yani baksanıza sal, boy. Bir de bakın bu dişi arkadaşlar. Bir de bunun erkeği nasıldır? Erkeği bunun şu an en az 1,5 katıdır. Daha kabadır, daha kalındır. Bugün de bitti.
Ben gittim. Güzelce aşağıdaki enikleri, köpekleri doyurdum. Geldim davara kavuştum. Ben davara gideyim diyorum bazen. Babam otaramazsın diyor arkadaşlar. Aslında ben otardım ya. Şuralarda kaç sefer otardım. Bir gün gitmek istiyorum.
Bak babam.
Ne diyor? İki tane köpek aşağıda pert diyor. Boğmuşlar diyor, hışır etmişler. Kızan yüzünden değil mi? Hangisi acaba?
Bilmiyorum.
Bizimki değildir inşallah. Zol değildir baba.
Bir de kanas boğdu. Bizim bunlar boğdu.
Kimi bu? Hadi canım, eyvah kötü olmuş ya. Ya bak abi. Ya söylüyorum işte bak şu kızan köpek kaçtı diyor gerçi ama
Bizim kanas nerede? Kanas.
kızan köpek işte gezmemesi lazım köyün ortasında. Dağlarda işte köpekler, davardaki köpekler gidiyor. Arkadaşlar. Kavga çıkıyor, boğuşma çıkıyor. Ay bu bozuya bak ya. Bu acayipsin be. Resmen yerinde aslan yatıyor. Kanas, aha Kanas gel baba içeri. Öyle yok. Öyle yok babacan. İçeri. Sen de gidersin. Seni de boğarlar, tamam mı? Tek yakala çünkü arkadaşlar teke tek bir şey olay yok ya. Orada 3-4 tane, 3 tane enik var, 2 tane erkek var. Ne yapıyor? 5. Zaten enikler de heyecanlı dalmak için. Ondan sonra dalarlar. Kanasa 5 tanesi birden ya boğarlar bir de yani. Bu işin şakası yok yani öldürebilirler bile arkadaşlar. Ha Kanası yakala. Gelmiyor değil mi öyle? O bak öyle o huyunu sev. Kucağıma alacağım dur.